Sevgili arkadaşlar merhabalar. Bugün sizlerle birlikte şurada malzemelerimde de görüldüğü gibi patates kumpir yapmak istiyorum. Bunun için gerekli olan malzemelerimiz, ben iki adet yapacağım şu anda ama birini hazırlayacağız hep birlikte. Büyük boy patatesimiz. Ben sosisimi e, salçada şöyle biraz pişirdim. Onu kullanacağım. Sosis, konserve mısırımız, tel peynirimiz, kaşar peyniri rendesi, küçük küçük kesilmiş turşumuz. Bunu iki patates için kullanacağım. Yarısı birisine, yarısı diğerine. Tereyağımız. Öncelikle patatesimizi hazırladık. Güzel bir yıkadık. Şurada görmüş olduğunuz bunları ben kestim. Çünkü girinti, çıkıntı veya renk bozukluğu varsa onları kestim. Daha temiz bir hale getirmek istedim. Bunu fırına atmadan önce pişirme kağıdımı nemlendirdim. Ama öncelikle şöyle bir kesik atmamız gerekir ki çıkardığımızda daha rahat içini açalım diye. Şöyle bir nemli kağıda sarıyoruz. Ondan sonra da folyo ile şöyle sarmamız gerekli. Evet. Önceden ısıtmış olduğumuz fırınımıza koyacağız. Aşağı yukarı en az bir yarım saat kadar pişmesi gerekli. Şimdi bunu fırınımıza alıyoruz. Arkadaşlar patatesimiz fırından çıktı. Pişti. Şöyle açalım. Hafif kızardı. Evet, üzerine şöyle tereyağımızı patatesimize şöyle bir yedirelim. Şimdi bunun sıcaklığı devam ederken peynirlerimizi içinde eritelim. Ve şimdi diğer garnitürlerimizi sırasıyla ekleyelim. Ben sosisimi salçalı e, sosta pişirmiştim. Onu kullanıyorum. Burada turşumuz var. Küçük küçük kestiğimiz. Ve mısırımız var. Şimdi mayonezimizi şöyle dökelim.
Üzerine tekrar ketçabımızı şöyle gezdirelim. Evet, kumpirimiz hazır arkadaşlar. Gayet pratik. Sadece patatesi pişirme süresi biraz uzun sürdü. Aşağı yukarı bir saati aldı. Büyük olduğu için patateslerim. Böyle çok güzel oldu. Ev yapımı. Herkes bunu deneyebilir. Denemek isteyenlere şimdiden kolay gelsin. Afiyet olsun. Bir dahaki tariflerde görüşmek üzere. Beğenilerinizi ve yorumlarınızı bekliyorum. Abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.